Murat Bardakçı konusunu daha sonra konuşalım. Programın sonuna doğru bırakalım.
Hay hay, hay hay, tamam.
Hızlı ilerlemiş olalım. Soner Yalçın'ın kaçak villası ve arkasından Fatih Portakal, arkasından Tele1'deki İmamoğlu övgüyü konuşalım.
Tamam, tamam.
Soner Yalçın'ın biliyorsunuz kaçak villası gündeme geldi. Fatih Portakal'ın, Yılmaz Özdil'in ve Soner Yalçın'ın o kaçak villasını yaklaşık 1-1,5 yıl önce tam burası ben de görüntüleyen gazetecilerden biriyim.
Ha, siz gitmiştiniz oraya. Doğru, hatırladım şimdi.
Evet, tabii. Gittim. Bu kaçak villasını büyük bir arazi üzerine.
Tarlanın ortasına mı yapılmış Türker Bey?
Nasıl?
Tarlanın ortasına mı yapılmış?
Tabii tarlanın ortasında bayağı büyük de bir araziden oluşuyor. Şimdi üst üste hep bakıyoruz. Yılmaz Özdil, Fatih Portakal, işte Soner Yalçın. Ama mesela Yılmaz Özdil, Can Dündar, evet.
Can Dündar.
Mesela Yılmaz Özdil işte Mustafa Kemal Atatürk'ü kendisine alet ederek 2500 liraya kitap satan biri, sonra işte haktan hukuktan bahsedenler, genellikle bu saydığım isimler en büyük hukuksuzlukları yapıyorlar. Bu tezatlık neden ortaya çıkıyor Sayın Gülerce?
Şimdi bir iki yüzlülük var. Son iki yüzlülüğü de bu İmamoğlu'na Tele1'de soru soran bir Sedef Kabaş var. Onu da eğer hazırlarsanız, varsa eğer o sorusunu şunların arkasından söyleyelim.
Sedef Kabaş. Evet.
Bunlar iki yüzlü.
Tamam.
Yani kaçak villa iddiaları var. Yargıya intikal etmiş. Ben kestirip hüküm vermek istemiyorum. Ama eli kulağında işte Yılmaz Özdil'in o kaçak denilen bölümleri bayramdan sonra yıkılacak gibi. Şimdi bu iki yüzlülük örneklerini ben şöyle sıralayayım Türker Bey. Fatih Portakal ne yapıyor? Bu Fox TV'nin ana haber sunucusu. Normalde imar izni verilmeyen bir araziye kaçak yapı diktiği söyleniyor. Ama bunun iddia olmaktan öte geçen tarafı ne? İmar barışı için, imar affı için başvurmuş. Şimdi imar affına vuranlar kimler? Yine şeye göre, Fatih Portakal'a göre bakınız. Fatih Portakal öncesinden diyor ki, belki imar barışına başvurduğu sırada diyor, İmar barış yasası için 2019 yılında sosyal medya hesabından Fatih Portakal şunu diyor. Deprem gerçekliği yaşayan bu ülkede hem oy uğruna hem devletin boşalan kasasına para girsin diye imar barışı çıkardılar. Tüm kaçak ve çürük yapıları, dikkat, tüm kaçak ve çürük yapıları sözde yasal hale getirdiler.
Bu şekilde değerlendirdiği imar barışına kendisi de başvurmuş mu? Başvurmuş. Kimler başvurmuş kendi deyimiyle? Kaçak ve çürük yapı sahipleri. Yani çürük yapmamıştır herhalde, bilmiyoruz da ama kaçak olduğu belli ki imar barışına Fatih Portakal başvurmuş. Türker Bey, bu ikiyüzlülük değil mi?
Çok. Kesinlikle.
Kaçak yapı, çürük yapı diye çıkartılan bir barış, imar barışı yasasına kendisi müracaat ediyor ama bunu yerden yere vuruyor. Nitekim Yılmaz Özdil de Bodrum'daki villası için aynı şekilde o da imar barışını yerden yere vurmuş. Soner Yalçın çıktı dedik biraz önce. O da sen gittin gördün işte tarlanın orta yerine, tarım arazisine 12 odalı köşk yaptırmış.
Alaçatı'da.
Ama Alaçatı'da. Ama bu tarlanın ortasına köşk yaptıran Soner Yalçın bir kitap yazmış Türker Bey 2 sene önce. Kitapta Türkiye'de tarımın bittiğini anlatıyor. İki yüzlü Efes ya. Tarlanın ortasına inşaat yapıyor. Kitabını yazıyor. Türkiye'de tarım bitti diye. Aynı şekilde Can Dündar, Cumhuriyet Gazetesi'nin FETÖ'cülerin yerleştirdiği eski genel yayın yönetmeni, o da Bodrum'un en güzel yerinde hem orman hem hazine arazisini işgal etmiş. Şimdi bunların hepsi çiçek, böcek, kuş, çevreci değil mi? Gezi olaylarına en büyük destek veren. Bakın bunları söyledikleri başka, yaptıkları başka. En son örneği de arkadaşlar hazırladıysa bu Tele1'deki sunucu Sedef Kabaş'ın İmamoğlu'na soru sorması. Bu da Sedef Kabaş da Soru Sorma Sanatı diye bir kitap yazmış. O da kitabını yazmış.
<laughs> Evet.
Soru Sorma Sanatı diye. Doktora yapmış. CNN Türk'te çalışmış Amerika'da ve karşısına Tele1 televizyonunda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı konuk olarak alıyor. Bak ne soruyor.
Ya evet, soru sorma sanatı yazan, doktorasını yapan birinin kitabını yazan bu işin, bakın İmamoğlu'na
Kitabını yazan. Bununla evet. Bak iki yüzlü nasıl bir soru soruyor şimdi.
evet nasıl soru soruyor, buyurun. Sayın Gülerce, soru sormak 2,5 dakika falan sürüyor Sedef Kabaş açısından.
Hayır yani
Uzun uzun anlatıyor, İmamoğlu'nu övüyor. Ya biz bunu yapsak vallahi billahi bunlar neler neler söyler Sayın Gülerce. Kendini yapınca doktorasını yapmış, soru sorma sanatı kitabı yazmış biri.
bakın kitabını yazmış. Ya şimdi burada objektiflik yok. Mesela kendileri en çok neyi savunuyor? Basının objektif olması lazım.
Öyle diyorlar.
Tarafsız olması lazım. Bağımsız olması lazım. Söylediklerinin hep aksini yapıyorlar. İmar barışını yerden yere vuruyor. Kaçak yapısı için imar barışına başvuruyor. Kitabını yazıyor soru sorma sanatının, gazeteciliğin soru şekline bak. Ve ilk sorusu da ne biliyor musunuz?
Siz sabır taşı mısınız? Onu da alsaydık çok güzeldi. Siz sabır taşı mısınız diyor. Ben de espri yaptım <laughs> Twitter'dan. Hayır, nişan taşı dedim. Kendisini çok nişan alıyorlar. Yaptığı hizmetlerden dolayı. Yahu sabır neyin sabrı? Bir de dikkat ettik değil mi? Ne diyor? Türkiye'nin kalbinin attığı her probleme kafa yoran birisiymiş.
Tabii tabii öyleymiş.
Ya İstanbul'u sel götürüyordu, Bodrum'dan çıktı. Deprem bölgesine gitti, Türkiye'nin kalbinin attığı yer, oradan kayağa kaçtı. Yani Ekrem İmamoğlu Türkiye'nin kalbinin attığı hangi yerde ne fikir söylemiş? Devamlı şov var. İşte bu koronavirüs salgınıyla mücadelede belediye otobüslerini garajlara hapsetti. İnsanları tıkış tıkış doldurdu. Keşke mesela o günlerle o insanların hepsi tespit edilseydi de daha sonra çıkan vakalarda bunların oranı nedir? Bu açıklansaydı. Yani geçen sefer de söyledi. Bunu kasten mi yapıyorsun arkadaş ya?
Bir de burada İmamoğlu videonun devamında cevap olarak da şunu söylüyor. Sedef Kabaş övüyor, övüyor İmamoğlu şöyle. İmamoğlu da şu cevabı veriyor. Evet diyor. Benim bu son 1-1,5 yılımı çok güzel özetlediniz diyor. Yani o bütün övgülere mazhar olması da haklı görüyor. Diyor ki ya ben evet böyleyim zaten. Hani mütevazilik örneği gösteriyor güya. Evet diyor, beni çok güzel özetlediniz diyor.
Ben onu unutmuştum. İyi ki hatırlattı Türker Bey. Şimdi insanlar merak eder. Bu kadar yıkamaya yağlamaya kitabını yazmış, soru sormanın CNN Türk'te Amerika'da çalışmış birisi. Hiç sözünü kesmeden bu övgüyü dinliyor. Bizim kültürümüzde ne var? Yani övgü yapılırsa en azından bir estağfurullah.
Estağfurullah denir, evet.
Yılmaz Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu estağfurullah demediği gibi siz söylediniz şimdi. Ya çok güzel özetlediniz diyor ya bu süreci. <laughs> Ya bu ne ya? Ayıp ya. Yani bari estağfurullah de de ama işte estağfurullah diyemez.
Şaka gibi.
Ya onun zihniyetinde öyle bir şey yok. Seçim zamanı camiye gider, Kur'an okur, Eyüp Sultan'da gözükür. Ama seçime kadar yani. Bunlar hep baştan, yani Fatih Portakal'ı da, bu da şimdi yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Bunlar gençlik yıllarından beri sanki bir projeye dahil edilmiş adamlar. Bu kadar alfasını, verpasını başka türlü mümkün değil. Birbirlerini iyi tanıyorlar. Hatta üniversitede aynı mekanda kaldıkları söyleniyor. Ekrem İmamoğlu ev arkadaş.
Ev arkadaşı, evet.
Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin böyle gözünü diktiği adamları Amerika'ya çağırıp yetiştirmesi falan projelerini ne kadar erkenden başlattıklarını gösteriyor. Hatta baştan biz mesela diyorduk ki Fethullah Gülen, FETÖ elebaşı da ya başlangıçta iyiydi, samimi, dindar bir Müslümandı. Sonra bunu Amerika'ya götürdüler. 20 senedir Amerika'da, orada CIA bunun kanına girdi, bunu kullanıyorlar falan. Fakat sonradan kulakları çınlasın, Mahmut Övür Sabah'ta yazdı. 70'li yılların başında Fethullah Gülen Vehbi Koç'la, dönemin Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Yaşar Tunagür'le, dönemin MİT Müsteşarı'yla Vehbi Koç'un evinde 70'li yılların başında da 30'lu yaşlarda görüşme yapıyor. Yani sıradan bir ilkokul mezunu, merkez vaizi, bir vaiz Vehbi Koç'un evinde MİT Müsteşarı'yla bir görüşmede nasıl olur? Şimdi anlıyoruz ki bu projelerden o da daha en baştan ele geçirilmiş. En baştan yetiştirilmiş. Çünkü CIA'den, Mossad'dan, Alman, İngiliz istihbaratından yardım almasa bu kadar kendisi kabul ettirilemez. Dünyaya kabul ettirilemez. Türkiye'ye kabul ettirilemez. Şimdi